Herkese merhaba değerli dostlar. Sahibi ölmüş hisse analizine hoş geldiniz. Şimdi bizim toptanı şöyle kısaca bir değerlendireceğiz. on senedir hisse senedinde herhangi bir fiyat değişimi gerçekleşmedi. Hani yatırımcısına son on senede hiçbir şey getirmedi hisse senedi. Arz olduğundan beri daha doğrusu. Şimdi baktığımız zaman yanlış hatırlamıyorsam on yedi T L'den civarlarından bir halka arzı olmuştu şirketin. O dönemden beri hisse senedinde herhangi bir getiri sağlanamadı. Şu an baktığımız zaman hisse senedindeki fiyat e, marj hareketlerine önemli birkaç trend hareketi haricinde önemli bir para giriş çıkışı söz konusu değil. Takaslarını göstereceğim. Öncesinde şöyle bilançosunu kısaca değinmek istiyorum. Şirketin son dört yıllık ilk çeyrek bilançolarının kıyasını görüyorsunuz. Satış gelirlerinde hani artık bütün biliyorsunuz artan fiyatlar şirketlerin cirolarında önemli miktar artışlara sebep, sebebiyet verdi. Şu an gördüğünüz gibi neredeyse iki nokta dört milyar seviyesinde bir ciroya ulaştığını görüyoruz ilk çeyrekte. Geçen sene yaklaşık bir buçuk milyar seviyesindeydi bu rakam. Ondan önceki senelerde de stabil bir milyar seviyesinde devam ediyordu. E, tabii bunun sonucunda da şirketin net karının gördüğünüz gibi yirmi beş milyon T L civarında açıklandığını görüyoruz ilk çeyrekte. Ama şöyle geçmiş yıllardaki ilk çeyrek performansına baktığınız zaman genel itibariyle oldukça düşük rakamlar olduğunu görüyoruz. Hisse senedinin takaslarına baktığımızda ise son üç aylık versiyonda şöyle şuradaki takas kısımlarında önemli arz ediyorum. İş Yatırım, Ünlü, Garanti, Ak ve Yapı Kredi'nin büyük çoğunluğunun elinde tuttuğu bir hisse senedi ve genel itibariyle dağınık bir hisse senedi. Bizim için şöyle baktığınızda Citibank'ın beş yüz bin lota yakın girişi varken aynı tarafta karşı tarafta Deutsche'nin altı yüz yirmi iki bin lotluk bir satışı söz konusu. Genel itibariyle bizi ilgilendiren taraf ne? Son üç aylıkta gördüğünüz gibi ilk on beş kurumdaki ilk alıcı satıcı dengesine kadar her şeyin stabil olduğunu görüyoruz. Genel itibariyle ilk beş kurumdaki alıcı satıcı dengesinin negatif yönde değil de e, geri kalan on on beş kurumun negatifte olduğunu görüyoruz. Yani hissede son üç aylık e, takas değişimlerinde net bir şekilde para çıkışı ya da girişi söz konusu değil. Yani yatay seyrini koruyor e, ve kendi aralarında piyasa yapıcı işlemler gerçekleştiriyorlar göründüğü gibi. Hissenin aylık verilerine baktığımızda ise Citibank, Tacirler, Garanti, Yapı Kredi ve İş gibi kurumların alışları var aracı kurumların ve bunlar genelde hissenin gördüğünüz gibi taşıyıcı kolonlarını oluşturuyor. Yani son dönemde hissenin bu seviyelerden bir miktar destek alabildiğini görüyoruz son ay içerisinde. Ve aynı şekilde şöyle aylık görüntüyü görelim. Aylık görüntüde de net bir şekilde yüz bin lota yakın çıkış olduğunu görmekteyiz. Bu e, son dönemdeki diğer aracı kurumlardan çıkışın ana kurumlar tarafından e, satışın karşılandığını söyleyebiliriz. Yani satış varsa alıcı hazır gibi görünüyor. Şöyle baktığımız zaman hissenin performansında piyasa değeri bölü defter değeri çarpanı neredeyse dört katının işlem gördüğünü görüyoruz. altmış milyonluk bir sermayesi var. Öz sermayemiz oldukça güzel ama hisse fiyatıyla ilgili şöyle baktığımız zaman on yıllık performansın yerle bir olduğunu görüyoruz piyasaya ve yatırımcılar için. Yine de hisseyi kısa vadede değerlendirmek gerekirse son dört yılın en iyi bilançosuna doğru gittiğini de göz önünde bulundurursak hisse senedinde önemli pozisyonların bazı yerlere geçtikten sonra daha agresif yapıya ulaşmasını bekliyor olabiliriz. Neresi orası? İlk etapta gördüğünüz gibi on altı buçuk seviyesi. Lot miktarı düşük olduğu için az önce yaptığımız hisselerdeki analizlerde de belirtmeye çalışmıştım.
Hissenin net e, verilerle grafik üretmediğinden bahsedebiliriz. Ama genel çerçevede hissenin genellikle direnç olarak çalıştığını düşündüğümüz bölgelerini işaretleyerek e, bir miktar daha e, düzgün bir grafik oluşturabiliriz. Şu an on altı buçuk seviyesi bizim direnç seviyemiz, normalde kanal direnci ama şirketin gördüğünüz gibi Fibo yani sabit bir direnç noktası oluşturduğu on yedi buçuk seviyesi var. Yani bu seviyenin üzerinde hissenin sıçrama yapabildiğini görüyoruz. Onun haricinde defalarca test edilip ya da yakın bir bölgeden geri döndüğünü görüyoruz hisse senedinin. Bu yüzden bu bölge on altı buçuk seviyesi aşılırsa ilk etapta on yedi buçuk seviyesine kadar hisse ağırlığını arttırma pozisyonuna geçmemek gerekiyor. on yedi buçuk seviyesi aşılırsa da on dokuz buçuk seviyesine kadar hissenin devam etme potansiyeli artacaktır. Bu oranda da hissenin hacminin artıp artmadığına bakmak yeterli olacak. Hacmi artıyorsa eğer hissenin üst direnç bandında kırma ihtimali artacaktır. Hissenin kısa vadede bu bölgeyi yukarı yönde kırması on altı düzeltiyorum on dokuz buçuk seviyesini yukarı yönde kırması hissenin yeni zirve yoluna e, hareketini sürdürebilir. Yani yirmi beş T L üzerinde bir hareket, yani ciddi bir hareket e, bandı oluşturabilir diye değerlendirmek gerekecektir. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Hoşça kalın.